Günaydın. Tekrardan beraberiz. Uzun bir aradan sonra. Bir önceki videomu izlediğinizde yine bu muhabbeti yapıyorum size. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz.
Uzun, çok uzun bir aradan sonra.
Ee, nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bugün ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Ama kuaför randevusu aldım bir. Ona gideceğiz beraber sizinle. Onun dışında bir bakım falan yapalım. Ay çok kötü görünüyorum. <laughs> Yüzümüzü yıkayalım, dişimizi fırçalayalım. Sonra bir şeyler atıştırıp hazırlanıp dışarıya çıkalım. Gelin. Ya benim canım hiçbir şey yemek istemiyor. Yani yumurta yemek istemiyorum, ekmek yemek istemiyorum. Bunun sebebi de çikolata yedim bir paket. Böyle sıcak ya bir de hava. O yüzden e, soğuk bir su içmek ve bakım yapalım. Soğuk su içip sonra gün içerisinde acıkırsak bakarız ne yapacağımıza, ama şu an gerçekten hiçbir şey yemek istemiyorum. Dün de eski vlogumu izledim. İşte spora falan gidiyormuşum. Bayağı kendime baktım. En son iki yıl önce o videolar, o videoların olduğu yere falan spora gidiyorum herhalde. Ben bu buzu bunun içine sokamam ki. Dur. Kırıldı mı? Kırıldı. Neden kırıldın? Ama dıştan değil, içten kırılmış. Çok kırıldı. Hepsi senin yüzünden.
Hepsi senin yüzünden.
Fırlatacağım. Tamamdır. Şimdi su doldurup geliyorum. Evet, suyu da doldurdum ve bakıyoruz. Tamam, problem yok ya. İçten kırıldı. İnşallah kullanmamı bu engellemez. Çünkü çok severek aldım ya. Dunkin'i bayağıdır beğeniyorum. TikTok'ta bir tane danslayan bir kız vardı böyle.
I'm a savage. Yeah. Classy.
Böyle bir dans var. O dansı yapan kız hep buradan kahve içiyordu, tamam mı? Sonra ben Londra'ya gittiğimde de dedim, aa dedim bu dans eden kızın içtiği kahve markası deyip gidip hemen direkt denemiştim ama gerçekten güzeldi kahvesi. Yani gerçekten çok güzeldi. Çok beğenmiştim. Böyle story falan atıyordum. İşte Dunkin Türkiye'de gel falan. Millet de şey yazıyor bana. İşte sen dedin ya gelir. Niye? Belki gelecek. Neyse, sonuç olarak kullanabiliyorum. Hadi gidelim. Kaç öğretti. Mutfakta işimiz bu kadar. Yüz yıkama jelim bitti. Dibini sıyırıyorum şu anda. Yeni bir yüz yıkama jeli almam lazım. Sabahları cildim aşırı derecede yağlı oluyor benim. Ve burun estetiğinden sonra arkadaşlar siyah noktalarım temizleyemiyorum, sıkamıyorum. Hani cidden zor oluyor bu benim için ve burun estetiği olup da siyah nokta problemi yaşayanlar, ben olalı bir beş ay oluyor, Mayıs ayında oldum. Şu anda da Eylül'deyiz. Hani ne yapabilirim, bana yorumlarda bir tavsiye verebilir misiniz? Çünkü gerçekten ihtiyacım var. Mesela şu an böyle yapıyorum. Pütür pütür ve sert sert siyah noktalar. Kötü yani. Gerçekten bu konudan bir tık rahatsızım.
Yüzümü bir nemlendireceğim. Güneş kremi sürüp direkt odadan, yani şey, banyodan çıkacağım. Ya benim bakım anlayışım bu kadar arkadaşlar. Yüzümü yıkayıp dişimi fırçalıyorum. Hatta e, sabahları yüz yıkama jeli kullanmayı bile e, çok tercih eden bir insan değilim. Ama bazen çok yağlı uyanıyorum. Cildim gerçekten dehşet yağlı oluyor bazı sabahlar ve buna ihtiyacım oluyor. Hani bunu yapmazsam o yüze ne makyaj oluyor ne başka bir şey. Her zaman uygulamıyorum güneş kremini. Çünkü o verdiği yapışkanlık hissi nemlendirici de aynı şekilde hiç sevmiyorum. Cildimi bana pis hissettiriyor. O yüzden şu an kullandığım mesela su bazlı bir ürün ve sürdüm ya iki dakika sonra emecek ve hiçbir şey kalmayacak yüzümde. Şipşak bir makyaj yapacağım. Çok özenmeyeceğim çünkü hava sıcak ve sıcakken makyajdan nefret ederim. O yüzden hızlıca bir makyaj yapayım. Detaylı makyaj videosunu merak edenler veya isteyenler için YouTube videosu da çekebilirim. Ki Instagram hesabımda da zaten var. Şuraya bırakıyorum hemen. Gidip oradan da izleyebilirsiniz detaylı halini. O makyajın aynısını yapacağım zaten. Evet, makyajım <clears throat> bitti. Şimdi hazırlanıp çıkalım artık. Çünkü bayağı oyalandım ve saat sanırım üç falan ve ben üç dörde aldım randevuyu. Bakayım mı saat kaç? Saat şu anda ikiyi çeyrek geçiyor ve benim acilen çıkmam lazım. O yüzden hadi gelin giyinelim. Hadi gelin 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 giyinelim. Hazırım. Hadi gidelim. Yani bakın bu normal değil. Şimdi markete girdik. Buradan böyle bir içecek, yiyecek bir şeyler abur cubur alacağız. Buradan Starbucks'a geçip direkt bir haşhaşlı yemek istiyorum. Aslında artık eskisi kadar haşhaşlı sevmiyorum bu arada. Benim haşhaşlı aşkımı bilen biliyor. Ama artık haşhaşlıya böyle güzel olmuyor. Tadı değişti gibi geliyor. Size de öyle geliyor mu? Mesela eskiden böyle çıtır çıtır da içindeki peyniri falan çok güzeldi. Ama şu an ne çıtır çıtır ne içindeki peynirin tadı güzel değil. Haşhaşlıyı bekliyorum. Teşekkürler. Gidelim gidelim. Elim yanıyor. Kese kağıdından elim yandı ya. Şaka gibi.
Çok açım. Gerçekten çok açım şu anda. Saat dört oldu ve benim ilk öğünüm. Annem çok kızacak videoyu izleyince. Anneciğim seni çok seviyorum. Vallahi yemek yiyip kilo alacağım. Saçlarıma ne yaptıracağım hakkında gerçekten en ufak bir fikrim yok. Çok titriyor. Saçlarımı böyle kestim. Şimdi kısa ve ben kısa saç hiç sevmem. Kendime de yakıştırmam. Ama bilmiyorum ya. Benim sarı yaptırmayacağım. Bunda kesin net ve eminim. Şimdi buraları açılması için açıcı sürdüm. Elime de güzel böyle. Saçlarımı sanırım kumral yapacağım. Hello. Yani kumral oldum bildiğiniz bir anda. Ama cila bu ve iki hafta içerisinde akıyor. Yani akması da önemli değil aslında. Ben birazcık koyu renk istiyorum artık kendi doğal rengimde. Çünkü kendi doğal rengim zaten çok uzadı. Bakın şimdi e, kuru halini gösteriyorum şimdi size. Bekleyin.
Gramaj olarak. Onda sadece yüz on gram mesela şöyle düşün, şu bölgeye takılıyor.
Kumralım şu an.
Öyle bir boyutta.
Şakasız bildiğiniz kumralım yani. Kendi rengime döndüm. Dur. Güneş bence güzel oldu. Şimdi bir on beş dakika önce falan eve geldim. Yapmam gereken birkaç şey vardı. Onları hallettim. Pijamamı giydim. Fix pembe pijamam. Şimdi e, annem yemek yapıyor. Ona yardım edeceğim. Size bir menüyü göstereyim. Bugün menümüzde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere spagetti makarna var. Sonraki yiyeceğimiz ise et sote. Bu şekilde. Benim çok sevdiğim yemeklerdendir bu arada. Tavuk sote ve et sote. Bayılırım. YouTube'u unuttum. Ve ben bugün YouTube'da hiç konuşamadığımı fark ettim. Yani sohbet kısımları çok az. Hadi gelin biraz sohbet edelim ama bir ışık ortamını ayarlayıp geliyorum. Şey, ışık ortamım bu kadar. <laughs> Yani ilk videomun sonuna geldim galiba. Yapacak bir şey bulamadım. Ya, rutin kaldı. Bir işte yüzümü yıkarım, işte saçımı tararım. Ben tekrardan bir pijamamı değiştireceğim. İşte bir pijamamı değiştiririm tekrardan. Bu. Yapacak bir şey kalmadı. Ama yani video çekmeye başlamak da bence bir adımdır. Bu da bir girişmektir YouTube'a. Kendimi tebrik ediyorum. Beraber çok vakit geçiremedik açıkçası. Çünkü kuaföre gitmek oldu benim için bir tık. Benimle bir günden çok. Benimle kuaföre gelin. O. Kimseye söylemedim video çektiğimi de.
Bakalım. Umarım e, devamı gelir bu YouTube videolarımın. Birazcık da utanıyorum, heyecanlıyım. Diksiyonum bozuk şu anda yani. Hiç, hiç benim tarzım. Bugün kuafördeyim mesela. E, kuaför yıllardır aynı gittiğim kuaför. Zaten paylaşıyorum Instagram'da. Onun da hesabını koymuşumdur mutlaka. Asla reklam değil. Videomun zaten hiçbir yerinde yeni çıkan sosyal medya kanununa göre reklam yazmak zorundayız diye biliyorum. Bunu sesli olarak söyleyeyim. Yani YouTube'da böyle bir şey yok ama e, videomda görünen hiçbir marka reklam değil. Kuaförüm bile bana söyledi bugün. Dedi ki, iyi de sen dedi konuşarak video çekmeyi sevmiyorsun ki de dedim. Evet. <laughs> Ama deneyeceğim yani, bakacağım. Ben çok istiyorum YouTube'dan devam etmeyi. Bilmiyorum, böyle dün annem de şey diyor bana, sen YouTube'a mı döndün falan yapıyor. Kimse beklemiyor benden böyle bir şeyi. Ama içimden geldi başlamak. Yani burada sizin yorumlarınız da benim için çok önemli. Öpüyorum hepinizi. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Bye bye.